Herkese selamlar. 2 Temmuz BİM kataloğuna göz atıyoruz. Kataloglardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Oral bir şarjlı diş fırçası olacak 649 lira, Güldal'dan köpük ocak fırın temizleyici 32,50, Güldal çamaşır suyu da olacak 29 lira, Bulut doypak yumuşatıcı 1200 milim 57 lira. Porçöz kireç ve pas çözücü 2 litre 72,50, Dusi'den duş veli çeşitleri 57,50, Komili ıslak havlu 3x60 38,50, Kiva lisanslı parfüm olacak 74,50, Hobi şampuan tuzsuz 1000 milim 72,50, Dalan antik katı banyo sabunu 4'lü 65 lira, Averol 10 deodorant 69,50, Mr. Green selülozik bulaşık süngeri 2'li 19,50, Makromav'dan renkli temizlik bezi 10'lu 49 lira, Elit Life sporcu büstiyer kadın 75 lira, sporcu kısa tayt da olacak 75 lira, Şela'dan el kremi ve vücut spreyi seti 64,50. Golden Rose'dan mini makyaj seyahat seti 109 lira, Nüans lisanslı dudak koruyucu 25 lira, Marasu bazlı çocuk ojesi 49,50, London Thomas Fiyonk Toka 39,50, Casilli göğüs dikleştirici gizleyici gelecek 79 lira, yine Casilli'den yapışkanlı silikon dekolte. Sütyeni 149 lira, videoyu beğenip destek olmayı unutmayın. Step çıngıraklı bebek çorap 45 lira, Mandal toka yıldız 2'li 39,50, kristal tokada olacak 2'li 39,50, Clayderm'den kil maskesi çeşitleri 19,50, Difaş Elit saç fırçası 79 lira, Stil temizleme solüsyonu 19,50. Stil'den spor ayakkabı temizleme süngeri de olacak 22,50, Colgate çocuk diş fırçası ve macunu 55 lira, Okey prezervatif 15'li 89 lira, gıda ürünlerine bakalım. Güneşoğlu yarım yağlı dilimli tost peyniri 199 lira, Teksüt tam yağlı kaşar peyniri 1000 gram 224 lira, içim yağlı yoğurt 3 kilogram 109 lira, Altın Kılıç kaymaklı lor 400 gram 47,50, içim yağlı krema 27 lira, Namet soslu dana döner 300 gram 109 lira, Namet dana kangal sucuk poşet 500 gram 189 lira, Banvit donuk piliç kebap acılı 109 lira. Banvit donuk piliç nuggetta 95 lira, Sek kekik taze peynir 34,50, Kingtom'dan ketçap 810 gram 31,50, Kingtom mayonez 740 gram 39 lira, Torku ayran 1 LT 29 lira, İçim orman meyveli kefir 49,50, Pınar yağlı süt 1 LT 21,50, Dost ayran 285 milim 7 lira.